Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere görüntülü olarak Renault 21 kataloğunu anlatacağım. Üretildiği dönem ülkemizin en prestijli, özel otomobillerinden birisi olan, hatta makam otomobili olarak akıllarda yer edinen Renault 21, 1986 senesinde markanın orta sınıf temsilcisi Renault 18'in yerini almak üzere tasarlanıp tanıtıldı. 4 kapılı sedan, 5 kapılı hatchback ve station wagon gövde tipleriyle üretilen Renault 21, 1990 senesine geldiğinde ise kapsamlı bir makyaj operasyonu geçirdi. İşte ülkemizdeki Renault 21'in hikayesi de bu makyajla beraber başladı. 1989 senesinin sonunda modelin üretim onayını alan Oyak Renault 90 senesinde üretim hazırlıklarına başlayıp 1990 senesi yazından itibaren de Renault 21 serisini yerli üretim olarak piyasaya vermeye başladı. Instagram'da paylaşmış olduğum pek çok Renault kataloğunda marka için ilklerden ülkemizin ilklerini gerçekleştirmiş olduğundan bahsederim. Renault 21'in ülkemiz için ortaya koyduğu ilkler ise Concorde modelinin ilk yol bilgisayarlı ve ülkemizde üretilen ilk yol bilgisayarlı ve enjeksiyonlu motora sahip otomobil olması. Kataloğumuzun iki kataloğum var. Birisi elimde olan 1990 senesinde basılan 91 model yılı için olan, diğeri ise 1994 senesinde donanım güncellemeleri ve kimi versiyon eklemeleriyle basımı yapılmış katalog olarak yer alıyor. İlk olarak 1991 model yılı kataloğuyla başlarsak Concorde'u görüyoruz kapağında ve olağanüstü bir duygu, bu duyguyu yaşayın diyor. Evet, Concorde modelinde 2 litre enjeksiyonlu motor kullanılıyor değerli arkadaşlar. Şimdi diğer serinin diğer üyelerinden farklı olarak Concorde'da motor enlemesine değil de uzunlamasına yerleştirilmiştir. Ve çoğu önden çekişli otomobilde motorun konumu enlidir. Yalnız Renault 21'de Concorde modelinde uzunlamasına bir motor yerleşimi kullanılıyor. Bunun için serinin diğer modellerinden farklı olarak ön aksı biraz daha geridedir. Çamurlukları ve tamponu daha uzundur Concorde modelinin. Ayırt edici yanı olarak sarı renkli sis farlarını görüyoruz. Daha sonra normal beyaz lense dönmüştü bu sis farlarının tonu ve arkadaki spoiler, bu da Concorde'un kendine özgü özelliklerindendi. Ağırlıklı olarak metalik renklerle satılan otomobil beyaz ve kırmızı gibi çok gördüğünüz çok güzel bir kırmızı renkli, karmen kırmızı diye geçiyor diye hatırlıyorum. Renkli, opak renklere sahipti. İç mekanda da Concorde'a özgü farklılıklar olarak Renault 11 serisiyle daha çok tanıdığımız petal ismi verilen yan destekli koltuklar var.
Yine direksiyon simidi deri olarak kullanılmış. Spor bir direksiyon simidi, aynı zamanda da deri kaplamalara sahip. Concorde'a özgü bir özelliktir bu. Arka koltuklar çok parçalı olarak katlanıyor. Evet, yol bilgisayarını görüyorsunuz. Videonun başında da bahsetmiştim. Ülkemizde üretilen ilk yol bilgisayarlı otomobildi. İşte deponun toplam kaç litre yakıt aldığı, yolculuğun başından beri ne kadar yol yapıldığı, ortalama yakıt tüketimi, işte depoda kalan yakıtla ne kadar daha gidilebileceği gibi ve dış sıcaklık gibi bilgiler burada görülebiliyor. Orta sınıf bir otomobil olmasının da etkisiyle hayli geniş bir iç mekana sahipti. Burada klimalı bir Concorde görüyoruz. İlk üretim yıllarında Concorde'larda klima opsiyoneldi değerli arkadaşlar. Daha sonra standart oldu manuel klima. Üretimin son yıllarında ise dijital klimaya geçilmişti. Yine burada kumaş, kadife kaplı koltuklar söz konusu. Daha son 95 yılıyla beraber deri koltuk seçeneği de sunulmaya başlanmıştı Concorde'larda. Evet. Dört camı da elektrikli olarak geliyordu ve yine elektrikli aynalara sahipti Concorde'lar. Teknik özelliklerini kataloğun sonunda sizlere göstereceğim. Ve hızlı bir şekilde Manager'a geçiyoruz. Manager ise Renault 11 Flash'tan tanıdığımız 1.7 litrelik karbüratörlü motora sahipti. Görüntü olarak çamurluklar biraz daha kısadır Concorde versiyonuna göre. Çünkü motor enine yerleştirilmiştir. Jant görünümleri aynıdır Concorde'da. Arkada ise spoiler yoktur. Bir de şu o yılların Renault otomobillerinden tanıdığımız kuşak çizgileri biraz daha düz şekilde tasarlanmıştır Manager'da. Concorde'da ise arka kapıdan sonra çamurluğun yarısında yukarıya doğru bombe yapıyordu. İç mekanda Manager'da da spor direksiyon kullanılıyor ama Concorde'da olduğu gibi deri kaplı değil. Koltuklar kadife kumaş ama petal koltuk değil yine Concorde'unki gibi. Klima opsiyoneldi Manager'larda da. Elektrikli ayna sunulmuyor Manager'larda. Ön camlar otomatikken arka cam otomatiği ve hidrolik direksiyona paket opsiyon olarak ulaşılabiliyordu. Daha sonraki üretim yıllarında ise hidrolik direksiyon ve arka cam otomatiği standart donanıma eklenmişti. Burada da Manager'ın iç mekanından ve dışından görseller var. Uzaktan kumandalı merkezi kilide sahipti hem Concorde hem de Manager. Bu da o yıllar için güzel bir özellikti. Yol bilgisayarı sunulmuyor. Onun için yakıt göstergesi var yol bilgisayarının olduğu yerde. Concorde'larda da burada yol bilgisayarı, burada hararet, burada da motor yağı sıcaklık göstergesi vardır yine Manager'da olduğu gibi.
Ve son versiyon olarak Renault 21'i görüyoruz. Burada herhangi bir isim kodlaması, model versiyonu kodlaması yapılmamıştı. Renault 21 olarak yer alıyordu ve oldukça da baz donanıma sahipti. İşte tamponlar siyah renkli, jant kapağı olarak 95-96 model yılı Spring ve Renault 19 RN versiyonlarında gördüğümüz kapak var. Motor 1.7 litre hacminde Manager'da olduğu gibi şu kuşak çizgilerine yer verilmemiş. İç mekan ise kadife değil de daha basit bir kumaşla kaplıydı. Arka kol dayanağı yoktu. Bu Renault 21 serilerinde otomatik ön cam da sunulmuyordu. Merkezi kilit de yoktu bu araçlarda. Camlar da renkli değil de normal cam şeklindeydi. Çok bazı yani donanımı o dönem için bile orta segment bir otomobil söz konusu olduğunda zaten serinin en az satılan modeli de budur. Kısa bir süre sonra da bantlara veda etmişti Renault 21 versiyonu. Evet, çok sevdiğiniz teknik özellikler. Burada bakın Renault 21 Concorde'un motor konumunun farklılığından, ön lastik dingilin biraz daha geride olduğundan bahsetmiştik. Bu dönüş çapına da direkt etki yapmış. 21 ve Manager versiyonların iki dönüş çapı iki kaldırım arası 10.90 iken Concorde'ların biraz daha kısadır, 10.40'tır. Motor özellikleri burada. 21 ve Manager'da 1.7 litrelik 92 beygir gücünde motorlar var. Yukarıdaki 106 beygir değeri ise SAE cinsinden ölçüm olarak yer alıyor. Biz günümüzde DIN ölçümünü kullandığımız için 92 olarak görüyoruz. Bu değer Concorde'da ise 117 beygir gücünde. Tork değerleri 141 iken, 141 Newton metre iken 1.7 litrelerde, 2 litre Concorde'da ise 171 Newton metre. Evet, enjeksiyonlu motor olduğunu söylemiştik Concorde'un. Tüm versiyonlarda önlerde disk, arkalarda kampana fren kullanılıyor. 5 ileri 1 geri vites oranları. Bagaj kapasitesi ise 490 litre. Bir orta segment otomobilden beklendiği üzere geniş. Yakıt depoları ise 66 litre hacminde. Günümüzde bu depoyu tamamen doldurabilmek ciddi bir bütçe istiyor artık. Son hızlara bakarsak 1.7 litreler 185 km saate ulaşıyor. Concorde ise 2 litrenin avantajıyla 200 km saati yakalamış. Rüzgar direnci katsayısı 0.31 olarak verilmiş. Concorde'da ise 0.32. Aslında Concorde arka kanatçığın etkisiyle daha aerodinamik görülüyor ama göründüğü gibi değilmiş gerçek.
0-100 süreleri var burada. 13.2 saniye 1.7 litrelerken Concorde 11.2 litre. Tüketim değerleri ise o dönem günümüzdeki gibi ortalama tüketim alınmıyordu. 90 ile ve 120 ile giderkenki tüketim değerleri alınıyordu pek çok katalogda. Burada 1.7 litre 21 ve Manager versiyonlarında 5.9, Concorde'da ise 6.9'u görüyoruz. 120 ile ise 1.7 litre versiyonlar 8 yakmış, Concorde 8.4 yakmış. Bu arada merak edenler için aracın dış uzunluğu 4.5 metre. Günümüzde çoğu kompakt sedan bu uzunluğu geçti bile. Bu da zaman tünelinde 30 senede çok şeyin değiştiğini gösteriyor. Ağırlık olarak ise Manager ve Renault 21 1080 kilogram, Concorde ise 1170 kilogram ağırlığında. Gayet iyi değerler o dönem için. Burada donanım tablosu var. Detaylı olarak girmeyeceğim. Farklılıkları söyledim zaten sizlere. Ve ikinci kataloğumuza geçelim. Bu katalog ise 1994 model yılı için basılmıştı. Farklılık nerelerde? İçinde değineceğiz. İlk üretilen Renault 21 modelleri daha çok yurt dışından getirilmiş yedek parçalarla üretilirken zaman içerisinde yerli yan sanayi parçalar daha fazla kullanılmaya başlandı. Onun için artık bir söylenti midir, gerçeklik payı var mıdır bilmiyorum. İlk üretilen Renault 21'lerin daha kaliteli olduğu söylenir. Burada yine kataloğumuz Concorde versiyonuna başlıyor. Evet, sis farlarının lensinin beyaza döndüğünden bahsetmiştik. Onun dışında klima burada standart donanıma ekleniyor. Geriye kalan Concorde'la aynı hemen hemen tüm özellikler. Yine yol bilgisayarından bahsedilmiş, iç mekan fotoları var. Zaten öteki kataloğun fotolarından da yararlanılmış. Burada dış çekim yapılmış. Sadece dış görseller yeni, iç görseller ise eski kataloğun, biraz önceki incelemiş olduğumuz kataloğun fotolarıyla hazırlanmış. Evet, Manager 2000 geliyor. İşte bu katalogdaki en önemli versiyon bu aslında. 1994 model yılı ile beraber Renault, Concorde motoruna sahip Manager donanımına ait Manager 2000'i çıkartmıştı. Yine Concorde'da olduğu gibi 2 litre enjeksiyonlu ve uzunlamasına yerleştirilmiş bir motor söz konusu. Haliyle ön dingil daha arkada, çamurluklar ise daha uzun. Görüntü olarak diğer Manager'dan bir farklılık içermiyor. Sadece şurada Manager 2000 vurgusu söz konusu. 2000 yazar. İç mekan da aynıydı.
Burada hatta biraz önceki incelediğimiz kataloğun görseli 1.7 litrelik Manager'ı görüyoruz. Ve son olarak Optima versiyonu. Biraz önceki kataloğumuzu anlatırken ilk Renault 21 versiyonunun boş donanımından o dönem için bile yeterli özellikler sunmadığından bahsetmiştik. Giriş seçeneği olarak daha sonra 93 model yılında Optima eklenmişti seriye. Optima'nın baz versiyonu Renault 21'den farkı ilk olarak motor hacminde. Burada 1.7 litrelik Manager motoru kullanılırken burada motor 1.6 litreye düşürülmüştü. 1.6 litrelik daha Fairway, Rainbow, hatta Renault 19 1.6 RNRT gibi serilerde gördüğümüz karbüratörlü motora geçilmişti. Optima ismini almıştı. Farklı bir jant kapakları var. Yine tamponlar siyah renkli. Şu kuşaklarda bant yer almıyor. İç mekan olarak döşemeler 1.7 versiyonuyla aynı iken direksiyon simidi olarak daha sonra Broadway RN'lerde görmüştük bunu. İki kollu direksiyon kullanılıyor. Otomatik ön cam, merkezi kilit, renkli camlar gibi donanımlar ise Optima'nın donanım listesinde yer alıyordu. Bu da o dönem için iyi bir giriş seçeneği oluşturuyordu modele. Teknik özellikler ve donanıma yer verilmiş. Farklı olarak Optima'yı inceleyebiliriz burada. Optima'nın son hızı ise 180. Evet, Concorde biraz önceki kataloğumuzda olduğu gibi 200. Manager'lar Concorde burada Manager 2000'de 200 km saat son hıza sahip. Manager 185, Optima ise 180 km saat. Hızlanma 14 saniye 0-100'ü. Tüketim olarak bir avantajı var mı diye bakarsak tüketim verilerinde ise 2 litreler 6.9 yakarken 1.7'ler 5.9 yakmış 90'la sabit hızla. Optima ise 5.7 litre gibi biraz daha düşük bir tüketime sahip. Toplam ağırlık ise 1060 kilogram. Burada güzel bir detay da var bu arada. Ağırlıklar klimalı ve klimasız olarak ölçülmüş. Concorde'da artık klima standart olduğu için 1195 kilograma çıkılmış. Manager 2000 1190 kilo. Muhtemelen o 5 kiloluk değer de arka spoiler'dan geliyor diye düşünüyorum. Burada Manager'ın düz versiyonu, yani 1.7 olanlarda klima olmazsa 1090, klima olursa 1120 kilogram söz konusu. 30 kiloluk bir ağırlığı var klimanın demek ki. Optima için klima seçeneği zaten sunulmuyordu. 1060 kilogram. Bu arada Optima'ların lastik ölçüsü de 13'tür. Biraz önce değinmeyi unuttuk. 1.7 litrelik Renault 21 versiyonlarının, yani bu otomatik cam, merkezi kilit gibi olmayan düz Renault 21'lerin de lastik ölçüleri 13'tü.
Ülkemizde 1990 yılının yazında 91 model yılı ile üretimin başladığından bahsetmiştik. Avrupa ülkelerinde 94'te sonlanan üretim, ülkemizde ise 95 senesinde sonlandı. Otomobil bu süreçte yani herhangi bir makyaj operasyonu geçirmedi. Zaten makyajlı olarak bir üretim başlamıştı ülkemizde. 1995 yılının yaz aylarında biten üretimle kalan araçlar 96 model yılı olarak satıldı ve 96 yılında ise Renault Laguna modeli ülkemize ithal edilmeye başlandı. Artık Renault'u orta sınıfta 96 model yılıyla beraber Renault Laguna temsil etti sevgili arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu videoyu hem Instagram sayfamda hem de YouTube kanalımda yayınlıyor olacağım. Eğer ilginizi çekerse yeni örnekleriyle de devam ederiz. Hoşçakalın.